Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte 30 gün hardcore. Evet arkadaşlar, zor gelmiş. Hiç zor değil yani abi. Onu herkes yapar derseniz ben yapamıyorum. Ben yapamıyorum abi. 30 gün hayatta kaldım, bitecek bu iş. Neyse, hadi bakalım. Bunu takalım, gidelim bakalım. Vallahi çok iyi. Yük lan yük lan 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 yük lan yük lan yok lan yük lan. Tamam, yüklendi. Hemen şöyle ben yapmıştım biraz bir şeyler. Bir şeyler arakladım. Şöyle. Abi ne zaman sabah olacak Allah'ını seversen. Yemin edeyim burada beklemekten öleceğiz ya. Dur şunu koy la. Bunu yapacağım ben. Bak bunlar gerekiyor. Atmayın, yakıyorsunuz ha. İşe yarar. Tamam tamam yeter. Ya da yan yan. Yanmadı. Bu demirleri bekleteceğim maalesef. Çünkü çok bir şey yapmak istemiyorum da. Öksürüğüm var, çok öksürmemeye çalıştım. Siz de rahatsız olmayın. Neyse. Vallahi çok pis öksürüyorum. Ben dışarıdan koyun mu toplasam diyeceğim. Dışarıda doğru düzgün koyun mu var? Yani şuralarda bulurum da. Şuralarda bulurum aslında. Yani. Neyse, ben tuvalete gidip geliyorum. Evet, geldim. Şimdi umarım bir şey olmamıştır. Şuraya bakayım, yok bir şey. Abi.